Merhaba arkadaşlar. Bu konumda ise sizlere Random Access Memory yani RAM'i kontrol etmeden bahsedeceğim. Windows PowerShell ile bir bakacağız arkadaşlar buna. Şuradan hazırdan hali hazırdan var bende, bir açayım. Başlat, PowerShell yönetici olarak çalıştır. Şuradan PowerShell diyorum. Şuradan yönetici olarak sağ tıkla açıyorum. Açtıktan sonra şunu şöyle bir tutturayım. Get M M Agent, get M M Agent. Şunu şuraya yapıştırıyorum. Buradaki dur durumlara bakıyorum. Bundan sonra bizi ilgilendiren sadece şu memory compression arkadaşlar. Geri kalanı zaten bahsediyor. Eğer bu false'sa, şurası false'sa şayet biz bunu true'ya nasıl çeviriyoruz? Buradan kopyala, enable diye bir komut var. Şuradan enable enter'ladığımız zaman çat diye bunu açtı. Buradan da kontrol edebiliriz. Eğer istemiyorsak disable şuradan yapıştırıp enter'lıyoruz. Ben enter'lamayacağım. Geri kapatıyor. Ama bilmemiz gereken bir şey var. Oyun için memory compression files, memory compression false, internet kullanımı için true olmak zorunda. Ben oyun oynamadığım için haliyle memory compression özelliği doğru, yani true olmuş oluyor. Bu konumda bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.